Suçluluk duygusu arkadaşlar. Suçluluk duygusunu konuşmadan önce isterseniz bu suç kavramını birazcık konuşalım. Ya hata yaptınız diyelim ki. Hata yapan insanın iki tür tavrı var. Birincisi hatasını kabul etmek, ikincisi hatasını reddetmek ve hatta hatasını reddetmekle kalmayıp hatasının suçunu karşı tarafa yüklemek. İki tür tavır var. Şimdi olgun insanlar, ahlaklı insanlar, onlar da bakın ahlaklı insan olmak, olgun insan olmak hiç hata yapmamak değil. Herkes hata yapar. Siz istediğiniz kadar gelişmiş, ruhsal olarak olgun bir insan olun. Siz de hata yaparsınız. Yanlışlıkla yaparsınız ama yine yaparsınız. Hata yaparsınız, başınızı yastığa koyarsınız, dersiniz ki ben burada bu insana yanlış yaptım. Ee, işte yanlış yaptım ya. Yani arkasından konuştum, işte hani hakkını yedim. Bir şey oldu. İnsanız. İnsanız, hat, insanız hepimiz. Öyle bir şarkı var ya, hata yapabiliriz yani. Ee, şarkı neydi unuttum. Neyse şimdi şarkılara girmeyelim. Şarkılara girersem çıkamıyorum çünkü. İnsanların büyük bir kısmı hata yaptıklarında hata yapmanın getirdiği utancı yaşıyorlar. Ve utanan insan arkadaşlar, emin olun çok tehlikeli insan. Bir insan hata yaptıysa ve hatasından dolayı da utanıyorsa onu daha fazla utandırmanın, onun üzerine gitmenin bir anlamı yok. Çünkü siz E, tabii haklısınız, kızgınsınız, hakkınız yenmiş, arkanızdan konuşulmuş, belki e, işiniz elinizden alınmış, bir şey olmuş yani. Size zarar verilmiş, zarar görmüşsünüz. E, ve ona diyorsunuz ki bana bunu yaptın ama ne oluyor? Siz böyle kılıç ona sallarken o utanç duygusuyla hemen o kılıcı alıp o kılıcı size geri sallayabiliyor. Yani sizi yaralayabiliyor. Suç işlendiğinde, hata yapıldığında iki tür insan tavrı. Suçluluk duygusunun bunlarla hiçbir alakası yok. Suçluluk duygusu varsa arkadaşlar ortada birine yaptığınız hiçbir şey yoktur. Yani siz hiç kimsenin tavuğuna kış demediniz, birine yalan söylemediniz, kimseyi aldatmadınız, kimseye ihanet etmediniz, kimseyi kandırmadınız, kimsenin parasını çalmadınız. Yani kimseye aktif olarak yaptığınız bir kötülük yok. Çünkü kötülük yapılan bir şeydir. Suç işlemek deriz. Kötülük yapmak. Bakın eylem var. Kötülük yapmak. Yani kötülük yapılan bir şeydir. Suç işlenen bir şeydir. Eylem vardır. Suçluluk duygusunda böyle bir şey yok arkadaşlar. Eylemsel olarak böyle bir şey yok. Ama tabii ki e, aynı zamanda insanlar, bizler görevlerimizi yapmadığımızda da hata yapmış oluruz. Mesela size verilen bir görev, işinizi iyi yapmıyorsunuz, işinizi savsaklıyorsunuz. Burada da suçluluk duygusu, suç, suçlusunuzdur. Suçluluk duygusu demiyorum. Burada da bir suç vardır. İşte peki suçluluk duygusunda ne var? İnsanın bu kadar içini kemiren, içini yakan, hatta yakıcı da bir duygudur suçluluk. Böyle yak, böyle bir berbat bir şey ya. Yani tamir, tarif de edemiyorum şu anda ama vicdanazabı, içtiğiniz sudan keyif alamazsınız, ağzınızın tadı kaçar. Suçluluk duygusu, böyle o duygu gelir. Peki suçunuz ne? Suçunuz ne arkadaşlar? İnsan neden suçluluk duygusu hisseder? Kötülük yaptığı için değil. İyilik yapmadığı için.
Karşı tarafın beklentisini karşılamadığı için. Karşı tarafın, yani insanlar, yani bizler eğer önce ben dediysek, önce kendi ihtiyacımı karşıladıysam, örnek üzerinden gidelim isterseniz. Diyelim ki çok yorgunum, e, işten geldim, çocukları uyuttum, ama böyle yorgunum. O sırada annem aradı, kardeşim aradı ya da çok samimi bir arkadaşım aradı, komşum aradı. Dedi ki ya işte böyle temizlik yapıyorduk ya bir gelsene. İşte ya da bir şey yapıyorduk, bir iş yapıyorduk, işte mantı açıyorduk, gelsene yardım etsene, sarma sarıyorduk, neyse. Siz de dediniz ki ya ben çok yorgunum, yarın da erken kalkmam gerekecek ama böyle nasılsınız biliyor musunuz? Yani böyle hani e, biraz öğrenmişsiniz, e, kendinizi bulmaya çalışıyorsunuz, ben demeye çalışıyorsunuz, hayır demeyi öğrenmeye çalışıyorsunuz, böyle diyorsunuz ama böyle sesiniz titriyor, böyle ya ben işte kem küm, hani sanki hakkınız olmayan bir şeymiş gibi. Yani o sırada e, hani illa gitmeniz gerekiyormuş. E, karşı tarafın ihtiyacı varsa hemen koşmanız gerekiyormuş, fedakarlık yapmanız gerekiyormuş ve yapmadığınız için de böyle ezile büzüle ona hayır diyorsunuz. Sonra telefonu kapatıyorsunuz. E, o saatten sonra güya dinlenecektiniz ya. Ne dinlenebilirsiniz, ne dizinizi seyredebilirsiniz. Hiçbir yaptığınız size keyif vermez. Çünkü aklınız şundadır. Hani o karşınızdaki kişinin ses tonunda ufacık bir sitem gördüyseniz, böyle bir kırgınlık, ya acaba annem kırıldı mı? Ay acaba ayıp oldu mu? Ay, ay komşuyu acaba artık şey yaparsınız, eşinize dersiniz ki ayıp olmuş mudur acaba? Ay acaba kırıldı mı acaba? Küser mi acaba? Hep böyle bir şey vardır ve içinize sinmez. Belki de öyle dedikten sonra koştur koştur gidersiniz. Söyler, aa hani sen gelmeyecektin, işte ne bileyim içime sinmedi. Ne oldu arkadaşlar? Kendi ihtiyacınızı bir tarafa bıraktınız ve diğer, çünkü yapmazsanız suçluluk duygusu öyle bir çörekleniyor ki yani siz yapmadan duramıyorsunuz. Kendinizi feda etmeden duramıyorsunuz. Muhtemelen sizde kendini feda şeması var. Belki de boyun eğicilik şeması var. Bu arada hani ben burada bazen bahsediyorum. İhtiyacınız olan kadarını da anlatıyorum ama eğer istiyorsanız ki ben daha fazla bilgi, o zaman hemen ana sayfadan katıla tıklıyorsunuz arkadaşlar. Mavi Oda'da şemaları ben sistematik bir şekilde anlattım. Sistemli olarak oradan görebilirsiniz. Suçluluk duygusu insanın yaptığı bir hatadan kaynaklanmaz. Peki bu duygu var bende, bu duygu var. Ne yapmam lazım? Bu noktada da arkadaşlar aynı oynatma listesinde, şu an hayat bilgisi oynatma listesinde e, öfkeli misiniz videosunda bunu çok güzel anlattım. İsterseniz yani bunu izleyin, sonra onu izleyin, sonra tekrar bunu izleyin. O şekilde de yapabilirsiniz. Ee, bir, bir, bir cümle söyleyeceğim. Bu cümleyi o videoda da söylemiştim. Burada bir kere daha tekrar edeceğim. İnsan vücudunda, bu bünyede iki duygu aynı anda olamaz. Hangi iki duygu o? Suçluluk duygusuyla öfke. İnsan aynı anda, bak dikkatimi ne dağıtıyor biliyor musunuz şu an? Bak bak göstereceğim. Bak bu dikkatimi dağıtan, bak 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 ayağımda, bak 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 üstüme değdirmeyin, bak bak. Bak videoya çıktın kız. Pardon, bu oğlanmış. <gasps> Bu oğlan olan kız, kız burada. Ayağımı yemeyin ama, tamam mı? Ayağımı, ayağımı yemeyin. Ayağımı yemeyin. Bak suçluluk hissediyorum şimdi sizle ilgili. <laughs> Şimdi bunlarla ilgilenemiyorum şu anda. Tamam. Karnınız tok, hadi gidin.
Evet, ne, nerede kalmıştık? Suç, <laughs> suçluluk duygusu. Ha, suçluluk duygusu ve öfke. Şimdi arkadaşlar, eğer suçluluk hissediyorsanız ki bilin aslında size anlayış göstermeyen, sizin de ihtiyacınız olduğunu görmeyen insanlara karşı öfkenizi bastırmaktasınız. Yani öfke arka plana bir yere gidiyor, siz kendinizi suçlu hissediyorsunuz. Çünkü öfkelenmeyi bilmiyorsunuz. Ve muhtemelen öfkelenirseniz de çok kötü öfkeleniyorsunuz. Böyle susuyorsunuz, susuyorsunuz, susuyorsunuz. Sonra bir patlıyorsunuz. Sonra öyle, öyle şöyle diye olabilirsiniz. Ya ben yani konuşursam çok kötü konuşacağım. O yüzden susuyorum. Yani söylersem çok kötü söyleyeceğim. İşte arkadaşlar e, suçluluk duygusu ve öfke aynı anda bünyede bulunamaz. Eğer suçluluk duygusu içinde kıvranıyorsanız bilin ki o suçluluk hissettiğiniz insana, insanlara karşı içinizde bir yerlerde öfke var. Çünkü aslında şunu bekliyorsunuz. Diyelim ki yani sizin de bir hayatınız var. Karşınızda da işte anneniz, kardeşiniz, sizi yakından tanıyan biri. Sizden bir şey istedi. Siz de dediniz ki ya ben işte şu anda işte ben bütün gün biliyorsun işte bizim de işte okulda okuldaydım, öğretmensiniz diyelim. İşte ya da işte evde benim de şu temizlik vardı, şu vardı, bu vardı. Şunu bekliyorsunuz. Aa canım, ay pardon ya ben unuttum. Doğru, sen bugün çalışmıştın değil mi? Yarın da erken gideceksin. Ay evet ya senin çocuk da hastaydı değil mi? Hani orada bir anlayış bekliyorsunuz, bir şefkat bekliyorsunuz. Yani ay pardon ya biz hallederiz. Sen hiç merak etme. Aklın bizde kalmasın. Biz yerleştiriyoruz eşyaları. Ee, sen de dinlen canım benim, ayağını uzat falan. Böyle bir şey beklerken karşınızdaki ses tonu şöyle oluyor. Ha gelmiyor musun? İyi madem biz yaparız. Tamam, iyi tamam canım sen yat. Ama orada sitem var. Orada laf sokma var. Orada kinaye var. Orada küskünlük var. Orada belli ki ben bunun bedelini sana ödeteceğim var. İşte arkadaşlar suçluluk duygusu hissettiğinizde o konuşmada önce kendi, peki ne, yap, ne yapmamız lazım? Her şeyden önce kendinize şunu diyeceksiniz. Diyelim ki birisi aradı. Gel dedi, gidelim dedi, geleyim dedi, ver dedi, al dedi, getir dedi, götür dedi. Beni alır mısın, buradan buraya götürür müsün dedi. Sen de araba var al beni dedi. Ya bana borç para verir misin dedi. Temizlik yapıyorum yardım eder misin dedi. Ya benim çocuğa biraz bakar mısın dedi. Bakın bu şu demek değil. Tabii ki insanlara yardım edebilirsiniz. Ama bazen de durumunuz olmaz, vaktiniz olmaz, haliniz olmaz, canınız istemez. Tamam mı? Bazen de hayır demeniz gerekir. Kendinize ihtiyacınız vardır. Orada lütfen önce karşınızdaki kişiye değil, önce dönün ve kendinize deyin ki benim hakkım var. Benim dinlenmeye hakkım var. Benim şu anda, ben bugün çok yoruldum. Şöyle kendime bir mısır patlatacağım, bir film açacağım. Benim şu an dinlenmeye hakkım var. Ee, ama annem de orada temizlik yapıyor. Ama işte e, yeğenim de şöyle şöyle bir şey. Ama işte e, arkadaşlar da onlar da bana... Onlar da sizi seviyorlarsa şuna şöyle diyebilirsiniz. Bak ya bugün bu temizlik işini siz bir yapmasanız ya da bugün siz bunu bir, yani bunu yarına bırakamaz mıyız? Bunu yarından sonra bırakam, yarın dinlengin olabilirim. O sırada Eğer karşı taraf size şöyle, çünkü bu duygu çok bu duyguya saplanırsanız karşı taraf sizi sadece sitem ederek parmağında döndürür. Surat asarak sizi insanlar yönetirler. Yani siteme ve surat asmaya karşı aşırı bir hassasiyet. Neden? Çünkü onun duyguları. Yani sizin duygularınızdan ziyade sanki onun siteminden, onun bozulmasından siz sorumlu değilsiniz. Siz kendinizden sorumlusunuz. Siz dinlenmekten sorumlusunuz. O yüzden de eğer telefonla konuşurken böyle ezilip büzülüp değil de tam bir enerjiyle, canım ya yardım etmek çok isterdim. Kolay gelsin size. Bugün çok yorgunum. Bugün gelemem ama e, yapabildiğinizi yapın. Ben yarın saat beşte gelebilirim. Anca saat beşte gelebilirim. Çünkü gerçekten çok yorgunum. Yani illa size hal hatır sormalarına gerek yok. Siz de diyebilirsiniz. Siz de diyebilirsiniz ama şimdi şöyle diyebilirsiniz. Yani benim her günkü yorgunluk, onlar işte kırk yılın başı bir. Hani sanki onların işi sizden daha önemliymiş gibi. Neden böyle oldu arkadaşlar? Çocukluğunuzdan beri böyle oldu. Yani belki anneniz çok depresifti, anneniz çok ilgisizdi, belki çok çocuktunuz. Hep ilgi, hep ihtiyaçlarınızı bastırmak zorunda kaldınız. Hep başka insanların e, dertleriyle ilgilenmek zorunda kaldınız. Mecburen böyle oldu. Mecburen böyle oldu. Ee, anneniz bir sürü çocuk bakmak zorunda olduğu için, anneniz çok zayıf olduğu için, e, belki de anneniz okuma yazma bilmediği için ya da e, beceremediği için bir sebepten siz e, kendi duygularınızı, düşüncelerinizi bastırıp e, vermeyi öğrendiniz, yapmayı öğrendiniz ve bunu görev edindiniz. Şimdi de e, aslında bakarsanız böyle hani toplumsal anlamda bir görevi ihmal etmiyorsunuz, yazılı bir kuralı çiğnemiyorsunuz. Neyi çiğnediğiniz için suçluluk hissediyorsunuz? Kafanızdaki şemaya sadık kalamadığınız için suçlu hissediyorsunuz. Yapmam lazım dediğiniz için. Yani kendi koyduğunuz kuralı çiğnediğiniz için. Bunu unutmayın. Bu kuralı kimse koymadı. Bu kuralı siz koydunuz. Dediniz ki ihtiyaçlarını bastır kızım, yavrum. Sen ihtiyaçlarını ertele. Ee, önce onları mutlu et. Sitem ederlerse boş ver, etmesin. Kimseye sitem ettirme. Kimse kırılmasın. Aman kimse üzülmesin. Arkadaşlar yani e, siz eğer birine aktif olarak bir şey yapmıyorsanız, göreviniz olan bir şeyi ihmal etmiyorsanız, görevinizi kötüye kullanmıyorsanız, kimsenin tavuğuna kış demiyorsanız, aktif olarak yani mesela ay annem bana çok kızdı, kardeşim bana, abim bana, ablam bana, patron bana, ya kendinize sorun, deyin ki durun şimdi iki dakika durun, deyin ki ben bir şey yaptım mı? Ben kötü bir şey yaptım mı? Yani ben sadece bugün evde yatmak istediğim için, ben bugün sadece evde dinlenmek istediğim için, ben bugün çarşıya çıkmak istemediğim için. Yani ben bakın hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece iyilik yapmıyorsunuz ya. Yani sadece fedakarlık yapmıyorsunuz. Sadece o insanların işini görmüyorsunuz. Yani ve birisi ona hiçbir kötülük yapmadığınız halde, bu bazen şunda da görülür. Hani mesela işte ilişkinizi onaylamaz aileniz. Hiç kötü bir şey yapmamanıza rağmen sadece onların istediği şekilde giyinmediğiniz için, onların istediği insanla beraber olmadığınız için de insanlar, yani bir süre sonra hani hayatınıza karıştırmadığınız için, anlatabiliyor muyum? Bakın hiçbir kötülük yapmıyorsunuzdur. Sadece kendinizi koruduğunuz için, kendi sınırınızı çizdiğiniz için.
Suçluluk hissetmeyin. Buna hakkınız var. Ne yapıyoruz? Benim buna hakkım var diyoruz. Benim buna hakkım var ya, ben kimseye zarar vermedim. Bak yüz kere söyledim, bir daha söylüyorum. Siz hiç kimseye zarar vermediniz, hiç kimseye kötülük yapmadınız. Ama size kötülük yapamadığı için insanlar eğer surat asıyorlarsa da umursamayacaksınız arkadaşlar. Suçluluk mu hissediyorsunuz? Çaresini söylüyorum. Dayanın. Suçluluk hissedin, dayanın. Geçiyor ya. Gerçekten geçiyor. Ve öfkenizi açığa çıkarın. Yavaş yavaş aslında sizi e, o sırada size an, siz yani size sadece gel diyorlar. Yorgun musun diyen yok, müsait misin diyen yok. Ya da usulen. Ya niye yani e, surat asıyorlar ki? Niye? Niye? Sadece onlara hayır dediğiniz için, evet demediğiniz için. Yani insanlara veremediğiniz için, yani insanlara e, istediklerini veremediğiniz için arkadaşlar kendinizi ne olursunuz suçlu hissetmeyin. Suçluluk hissediyorsanız valla dayanacaksınız. Derin derin nefeslerinizi alın. Her zamanki gibi ne demiştik? Her videoda söylüyorum. Arkadaşlar günde iki tane bilinçli nefes bile alsanız bakın bunun farkı olur. Kendinizi izlemeniz lazım. Hiç acele etmeyin. Bazen yorumlarda bakıyorum. Hemen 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 olmaz ama olur. Bütün problemler çözülür. Arkadaşlar ölüme çare yok. Onun dışında her tür problem çözülür. Sakın insanlar küser, sitem eder. Ya bu kadar ilişkilerinizi gündemde tutmayın arkadaşlar. Problem hayatta dert, tasa bitmez. Bu hayatın çilesi. Siz öyle dedi böyle dedi. Yani bir insan size surat astı diye, bir insan alındı diye, kırıldı diye. Yani ne olur ki en kötü, en kötü sizinle biraz görüşmez. Kim kaybeder? O kaybeder. Kendinize şöyle diyeceksiniz. Çünkü kendini feda şeması olan insanlar kaybedilecek insanlar değildir. Ama insanlar arkadaşlar, insanoğlu böyle yaratılmış, bencildir. Aldıkça alabildiği kadar almak ister. Vermediğinizde durur yani insanlar. Hani burada illaki de yapmak zorunda değilsiniz. Ama ne vardır? Kendini feda şemasının altına baktığımız zaman belki terk edilmekten korkuyorsunuz, yalnız kalmaktan korkuyorsunuz. Hiçbir şey olmaz size bu saatte. Kaç yaşındasınız arkadaşlar? dokuz yaşında mı bu video? Şu anda dokuz yaşında mısınız? beş yaşında mısınız? Yani şu saatten sonra yanınızda olsalar ne, olmasalar ne? Siz bu yaşınıza geldiniz. Tesadüfen gelmediniz ya. Yani bir şekilde bu yaşa geldiniz. Lütfen insanlara yeterince veremediğiniz için, yeterince veremediğiniz için suçluluk hissetmeyin. Çünkü aslında temelinde ne var? Alamadığım için öfkeliyim. Alamadığım için çok öfkeliyim. O zaman ne yapıyorum? İçimde bu nasıl dönüşüyor? Veremediğim için suçlu hissetmeye başlıyorum. O zaman arkadaşlar bu videoya da çok sevdiğim bir şarkı. Bak şimdi bu şarkıyı sevdiğim için şaşıran olacak ama ben bu çocuğu çok seviyorum ya. Üzüyorlar. Bu çocuk kitap falan okuyor, böyle paylaşıyor. Diyorlar ki üzüyorlar, ateist. Sonra payla... Ya ne kadar güzel. Hani bir noktadan gelmiş, bir yerlere başarmış, başarılı insan. Bu müziği, bu şarkının benim için şöyle bir anlamı var arkadaşlar. Ee, benim tedavi sürecimde aralıksız bak videolarım var ama bu videoları böyle paylaşmıyorum ben. Böyle e, dans etmişim. Çok belki bir gün kendimi çok hazır hissettiğimde o videoları da paylaşırım. Ama e, yani böyle bak dinle.
Yalan söyleme gözüme bak.
Yalan söyleme gözlerime bak. Yalan söyleme gözlerime bak. Gözlerime bak.
Gözlerime bak, gözlerime bak.
Gözlerime bak. Yalan söyleme gözlerime bak.
Kendinize iyi bakın. Müzik dinleyin, derin nefes alın, çay için.
Bu kez yalan yalan söyleme gözlerime bak. Bu kez yalan yalan söyleme gözlerime bak. Bu kez gözlerime bak. Bu kez gözlerime bak.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Nasıl?